Bastık düğmeye. Sayın Necdet Türk, sizi lütfen sahneye davet ediyorum.
Su bitmiş koydum.
Su bitmiş değil mi? Çeksene afişi, evi yakarsın kardeş.
Niye su koydun?
Koymasın, koymasın.
Harika çıkıyor usta be. Al durum usta. Arkadaşlar, İşte gördüğünüz gibi hamur bitti. Kişiye özel yaptık. Bu bir sanattır. Bunu bitiresiye kadar o kadar emek veriyoruz. O kadar, o kadar bildiğiniz gibi değil. Ve zaman, kafa. Bugün kafa yaktı usta. Benim kafamı yaktı. Günah onun boynuna ben. Çünkü kalmadı. Hani kafayı dinlendirecek yerimiz kalmadı. Bilye yaktık. Balata yaktık sabahtan beri. Saat 12'den beri yazıyoruz. Yazıyoruz hala yazmaya devam edeceğiz. Daha gece sabaha kadar. Düşünün ki hiç tatil yok. Bir şey yok. Adam yeme yemek bir şey yok. Hani yeme yeme bir derdi yok. Asla olmadı olamaz. Adam yani bir haftada kalsa sıkıntı değil. Yeter ki onun elinde çekici olsun, çüyü olsun. Bizim amacımız güzel bir şeyler yapmak ama usta hiç durmuyor. Hiç. Bir gün deyip de işte bugün geçeyim yarın yok. Yok adamda bu. İşte maalesef biz de onun arkasına takılıyoruz. Ne derse tamam. Ama yoruluyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle videoya bol like atın. Abone olun. Kanalımızı bu sanatkarlık bir mesleği. Bunu hacıya, hocaya, üfürükçüye benzetmeyin. Şarlatana benzetmeyin. Bu yıllardan gelen, atalarımızdan gelen bir meslektir. Kişiye özel yapılır. Lütfen, lütfen abone olun. Abone olmaya devam edin. Kanalımıza destek verin. Siz ne kadar destek verirseniz biz o kadar ayakta kalırız ve daha güzel şeyler yapabiliriz. Sizden ricam budur. Görüşmek dileğiyle canlı yayınlarımız devam etmektedir. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.